Kulak verin sözlerime iyice. Herkes öldürebilir sevdiğini. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dal kavukça sözlerle. Korkaklar öpücük ile öldürür. Yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimileri yaşlıyken öldürür. Şehvetli ellerle öldürür kimi. Kimi altından ellerle öldürür. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi aşk kısadır, kimi uzundur. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan öldürür. Herkes öldürebilir sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez.
Ömer, gidiyor muyuz sonunda? Nereye gidiyoruz?
Canımız nereye istiyorsa.
Sıcak bir yer olsun. Tanıştığımız gün gibi.
Hayatımın en mutlu günü.
Benim şimdi bu hayatımın en mutlu günü.
Biz gidince Can da gelsin.
Söyledim bile. Biz biraz tatil yapacağız. Sonra Can da gelecek.
Tamam.
Ağlamak yok Eyşan'ım. Bundan sonra ne istersen öyle olacak. Ağlamak yok.
Var. Var istiyorum.
Bahar bizi bekliyor.
Bekliyor değil mi?
Hı hı.
Çok özledim.
Üzülmek yok. Eyşan, Eyşan, Eyşan bak bana. Bak bir tanem. Bak bana. Bak yanındayım. Yanı başındayım. Dokunma. Üzülme.
Benden sonra.
Senden sonrası yok.
Dinle. Benden sonra mutlu olacaksın, tamam mı? Ömer.
Tamam.
Söyle.
Senden sonra mutlu. Senden sonra mutlu.
Yaşayacaksın.
Yaşayacağım.
Gidiyor muyuz artık?
Gidiyoruz bir tane. Kapa gözlerini.
Beraber mi?
Sonsuza dek.
Anlatsana.
Balayımızmış bu. Yeni evlenmişiz. Eyşan'la Ömer'in düğünü. <laughs> Hemen sonra sen gelinlikle, ben smokinle trene atladık. Peronda annemler var. Çok mutlular. Uğurluyorlar bizi. Trende bütün dostlarımız var. Bütün kavgalar bitmiş. Hepsi burada. Tebrik etmişler hep bizi. Çok sevinmişler. Ama en çok sen sevinmişsin. Çünkü sonunda aldım seni. Seni aldım. Bir daha hiç ayrılmayacağız. Bir daha hiç birbirimizi bırakmayacağız. Biz birbirimizi... Eyşan. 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 Ah. Ah. Eyşan. Söz. Söz sevgilim. Söz sevgilim. Bir daha hiç bırakmayacağız birbirimizi. Sen nereye gidersen git. Ben hep senin yanında geleceğim. Söz bir tanem. Söz.